Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kuruluş Osman yüz altmış bir bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak? Ulcay'nin nasıl bitecek? İbrahim Bey ve Yakup Bey ne olacak? Mekice Kalesi'nin alınmasından sonra Osman Bey'in yeni planı ne olacak? Bugünkü videomuzda kısaca bunlardan bahsedelim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmanızı ve ayrıca zil simgesine basmanızı rica ediyorum. İbrahim ve Yakup Bey gücünü kırmak için mümkün olan her şeyi denediler Osman Bey gücünü kırmak. Ancak tüm bu planlara rağmen yine de başarısız oldular. Osman Bey, Mekice Kalesi'ni fethettikten sonra İbrahim Bey ve Yakup ile ne yapacak? Osman Bey İbrahim ve Yakup'u yakalayacak mı? Yoksa onu öldürecek mi? Arkadaşlar Osman Bey İbrahim ve Yakup Bey'e bir şey yapmayacak. Çünkü Osman Bey, bir yandan kardeşlerinin kanını dökmek istemiyor ve öte yandan eğer Osman Bey İbrahim ve Yakup'u tutuklayıp esir alırsa yani bu durumda bile iki klan arasında kavgaya da yol açabilir. Yani arkadaşlar, Osman İbrahim ve Yakup Bey arasında kavga olmayacak. Ulca'nın konuşmayacağını bilen Osman Bey bir oyun ayarlayacak. Osman Bey hem Ahmet hem Kadı'yı öldüreni çözmek, hem de Ulca'nın İbrahim Bey haricinde asıl ipini kimin tuttuğunu öğrenmek. Osman Bey, Konur ve Boran'a yeni sorumluluk verecek yani Osman Bey, Konur ve Boran aracılığıyla Ulcay'a kabileden kaçma şansı verecektir. Ulcay'ı da yanlarında götürmelerine müsaade edecek. Boran ile Konur'a iyice güvenen Ulcay'ı yavaş yavaş çözülmeye başlayacak. Ve böylece İbrahim Bey, Ahmet'in asıl cinayetinin Ulcay olduğunu kendi gözleriyle görecektir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.